Herkese merhaba arkadaşlar ve bu sizlerle Minecraft'ta Gravity oynuyoruz. Gravity'nin bir bölümünde karşınızdayım arkadaşlar ve yanımda olmazsa olmazımız Ferit var. Hoş geldin Ferit.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkürler.
Arkadaşlar Ferit'in kanalının linkini de i butonunda, sağ üstte i butonunda bilirsiniz. Onun da güzel bir kanalı var. Orada aşağıda açıklamada olacaktır. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Çünkü bayağı iyi video çekiyor o da.
Hadi.
Hadi başlayalım.
Aa, şurada acaba zor lan. Göremiyorum.
Premium gerekiyor arkadaşlar bana. Zaman yaptığımda premium, yani en ucuzundan bir premium almayı düşünüyorum.
Hadi. Ya şurası kolay ya.
Abi ya.
Ben geçtim.
Evet, kolay burası.
Hadi. Tamam. Round 2.
Abi sonda bir şey var, oraya takıldım.
Of ya.
Tamam.
Round
2 nasıl?
2 birazcık zor.
Bakayım. Of, biliyorum ya. Bu şerefsiz yeri biliyorum ya. Bayağı zor burası.
Hadi. Yaptım mı? Yaptım mı? Of ya. Harita açılmıyor.
Abi bu çok zor. Evet ya, harita açılmıyor. Kasıyor değil mi? Tek bende değil sanırım. Şey bütün
Bende kasmıyor ama harita açmıyor.
yani harita harita açmıyorsa oyun kasmış.
Sanki hiç engel yok. Of ya.
İkisi de kasıyor o zaman. Bu serverde bir sorun var ya. Bu Lux NC'ye ne oldu ya bilmiyorum.
Hadi hadi.
Hadi. Abi ya, bir ilkten böyle zor bir yer verilir mi ya insana? Ne şerefsiz adamlar ya, oynat getirirsin diyesin ki geç lan buraya. Geçsene nasıl?
Evet. Burada geçemez.
Geçiyor? Abi harita yüklenmiyor, su yüklenmedi.
Hadi of ya, çıldıracağım yeminle. Oğlum harita açmıyor. Engel nerede bilmiyorum.
Vallahi evet, ben de. Suyu görmüyorum.
Oha. Hadi. Of tövbe bismillah.
Abi ben burada
Oha!
yani burayı geçen ya, bunlar mod falan ya, bir şey koymuşlardır.
Allah ya, geçmedi işte, bilmiyorum.
Hack, hile, ne lan bunlar? Anlamadım ki. Şuradan böyle bir şekilde abi geçemiyorum ya, geçemiyorum şu zibidi yeri geçemiyorum ya, uf.
Şöyle.
Tövbe tövbe. Bir şuradan deneyelim. Bak şuradan galiba. Bak şuradan bir.
Abi başta 2'de takıldım ya.
Evet. Bir çok kolay.
Abi bu 2 çok zor ya. Yüklenmiyor gerçekten, bu harita yüklenmiyor.
Ay tövbe tövbe.
Hadi hadi şuraya bir geç. Senin ben ne demeyeyim ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi geç ya, geç şuraya geç.
Ya şimdi oğlum oyun kasıyor, harita gözükmüyor. Ve ben de çıldırıyorum. Hadi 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 hadi, yaptım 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 be. Azat.
Gerçekten harita yüklenmedi bak.
Tamam. Ben 3'teyim.
Görünmüyor ki harita.
Oo, ha, 3 çok zor.
Oh be, ben de geçtim.
Şimdi 3'e bir baksana.
Geldim.
O kadar zor değil ya.
Of ya, bu zibidi yeri biliyorum. Gerçi çok zor. O kadar da zor değil deme bence. Çok zor bir yer.
Şimdi bir geçeyim bir bak.
Baksana bir. Çok zor bir yer.
Oğlum adam bunu yap bakalım kim iyileşmiş. Onu çözemedim ya. Oğlum dur, F5'ini oynayacağım.
Gerçekten hiçbir yere değmeden geçtim. Bak Kur'an çarpsın diyorum, bir yere değmeden.
Oyun bitti mi?
Evet, bir yere değmeden geçtim. Bak Kur'an çarpsın diyorum.
Hayır, ben de bir yere değdim, ölmedim. Sandım.
Şimdi bir gelecek, tamam mı?
Ama oha lan, selfie modunu aldım.
Şimdi ben bu kulaklığı biraz berkitmek istiyorum da kulağıma tam oturdu. Evet. Geldi, gir.
Harbi mi? Tamam, girdim. Aha, giremiyorum bile. Ne güzel.
Giremedin mi?
Hayır.
O zaman ben çıkmayayım, tamam. Gelen var mı yine?
Hayır.
Gelecek olan yok değil mi?
Tamam, 4 gelecek, 4.
O zaman ben de çıktım. 4'e ama çabuk gir, tamam mı? Aa, 2 de gelecek.
Evet. Hangisine girelim?
4'e girelim ya.
Tamam.
Hangisi? Bence 4 ilk gelecek çünkü 4 önden kırmızı olmuştu. Hadi bakalım. Aa, 6'ymış lan bu. Ben de sevindim.
Allah.
Hadi. Ha, 4 geldi, hadi gir.
Tamam, 4'e girdim.
Ben de girdim.
Uf ya, oyun çok geç başlıyor. Bu ne ya? Sanırsın parkur oynuyor. Parkur veripler.
Ya ben bekliyorum.
Hadi. Şuraya, şuraya, şuraya. Hop şöyle. Hadi başlasana ya. Vallahi çok alıyor bu bizim vaktimizi ya.
Ha tamam. Ya bir şurada alıyor, bir de şeyde alıyor. Oyunda bak şimdi yarım saat bekle ki oyun açılacak.
Evet ya, bir 10 saniye beklet yeter ya.
Bu mu Azat acaba? Azat neredesin? Tamam dedi şurada Azat.
Hadi başlasana. Tamam.
Tamam başladı.
Yani burası kolay.
Burada ben birkaç kere oynadım.
Evet kolay.
Hadi yaptım mı? Yaptım mı? Uf ya.
Kolay da yapamadım.
Oradaki sudaki bir blokluk yer var ya, orada erişiyor.
Evet. Oraya geçmem gerekiyor. Hop şöyle. Şuradan. Bak şuradan geçersen her şey yoluna girecek. Bak şuradan gidersem ne olur?
Ben bir keresinde oynadım, iki defa lava düşmüştüm ya, suya düşemiyor.
Tam bir şanssızlık ha seninki. <laughs> Düşüp ilk
<gasps>
olmalısın da ben hiç geçemiyorum ya şurayı.
Of ya. Hadi.
Gerçekten ben bu şurayı hiç yok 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 yani.
Hadi. Hadi. Allah belanı versin. Oğlum.
Yani burayı yok yani, geçemem ya ben buraya. Abi neden böyle zor parkurlar verin ben. Oyun diyor ki küfür et lan.
Hadi bir dakika.
Hadi. Evet evet geçtim geçtim. Slime atlamam gerekiyor. Tamam geçtim geçtim. Geçtim geçtim.
Harbiden geçti mi biri?
Evet evet bir geçtim. Evet. Bir geçildi.
Of.
Biliyor musun ne yap? Slime atla. Vallahi slime atla. Slime var.
Slime.
Üstünde slime var. Hiç suya atlama. Hiç uğraşma. Slime atla.
Ha tamam gördüm slime'ı. Tamam slime atladı.
Çok kolay ya slime'da.
Oha lan neden oyun gitti?
Nasıl yani?
Her neyse ama ya ben de her defasında diyorum bu suya neden düşmüyor?
Ben slime atladım. Kurnazlık yaptım. Ama aslında suya atlamak gerekiyordu.
Hadi.
Bunu da biliyorum.
Evet. Aynen.
Hadi geçtim be. İkiyi de geçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay.
Oğlum ben hala birdeyim ya, biliyor musun?
Şimdi 3 biliyor musun ne?
Ne?
Tor. O örümcek vardı ya.
Evet. Of ya.
Geçemiyorum şuraya. Şu zibidi yeri geçemiyorum ya.
Hadi slime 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 slime.
Hadi. Atla şuradan. Şuraya geç be. Hadi geç be.
Of.
Hadi şuraya geç.
Tövbe tövbe.
Abi 3 bayağı zor. 3 bayağı bayağı zor yani.
Proluk istiyor.
Biliyorsun sen de şey örümcek ağ yeri.
Ha, yok orası o kadar zor değil.
Ha, geçmiştin değil mi sen orayı? Evet.
Evet.
Evet geçmiştim.
Tamam ya, Allah'a şükür. Oha.
Ya şu 3'ü geçemiyoruz bir türlü ya.
Tamam ben 2'deyim. 2 çok kolay öyle mi?
2, evet 2'yi geçtim ben. Abi oyun bitti ya. Bak oyun bitti işte geçiyorum ya.
Of!
Bak oyun Ferit oyun bitti.
Benim bitiyor. Oha lan.
Ben şimdi geçtim. Bak vallahi ben şimdi geçtim. Tamam hadi iki kere daha oynayalım. Şimdi kaç gelecek? 3 mü gelecek 4 mü? İlk hangisi gelirse onu gir, tamam mı?
Oha lan.
3 geldi, 3 geldi, gir. Oha doldu lan. 4'e gir, 4'e gir, 4'e.
Ya ben... Oğlum 3'teyim ben.
Abi çık 4'e gir. Ah be, geç kaldım.
3'te 2 kişilik yer var idi. Oha lan. Ben o zaman 3'ü oynuyorum ben. Sen?
Ben de 4'ü.
Tamam sorun yok.
Hadi başla artık.
Sen dedin ya ilk önce hangisi gelse ona tıkla.
Evet ya ben tıklayamadım 4'e. Arada girmiyor tıkladığımız yere.
Evet o bende olup bir kere.
Abi çık şundan ne ya? Arkadaşlar size söylemiştim. Google'da kendi kendine abuk sabuk bir şey giriyor ya.
Yok ya bende öyle olmuyor. Acaba sende neden oluyor?
Yok bende çoktan oluyor.
Of ya.
Tamam biri geçtim. Çok kolay bir şekilde biri geçtik.
Tamam, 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 tamam.
Şimdi
Oh ben de bir geçtim. Hadi lan. Oğlum.
2'deyim. 2, 2 ne?
Hadi.
2 kolay, 2 kolay, 2 kolay.
Kapat.
Suyu göster, suyu göster. Vallahi arkadaşlar su görünmedi ya. Senin ben. Hadi 2'yi de geçtim.
Hadi şuradan.
2'yi de çok kolay bir şekilde geçtim.
Şurada. Af.
2'yi de çok kolay bir şekilde geçtim. Hadi.
Of.
Hadi be. Hadi hadi şuraya geç. Of be. 3 çok zor. 3 çok zor.
Bize iki çok zor.
Arkadaşlar bu videoya bir dakika.
Uçak.
Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse bunun ikinci bölümü de gelecek.
Oha, bizde birinci yer belli oldu.
10 like gelirse bu videoya 10 like gelirse ikinci bölümde gelecektir.
Dur hadi bak bak bak. Bak koçum koçum. Of!
Hadi hadi kanka bildim ben seni.
Ben seni. Oğlum.
Neyse.
Şu müziği bana hatırlatmasana. Yaptım mı? Yaptım. Of!
Abi ya çok zor bizim için.
Bizim de iki.
Hadi 3'ü geçtim be.
Hayır, ben 3 2 sen de.
3'ü geçtim. Hadi gidelim. Şimdi tamam.
Beni. Hadi. Hadi.
Tamam şimdi 4'teyiz.
Yaptım, yaptım. Yaptım be. 2 yaptım.
4'ü geçiyorum.
Oğlum portal.
Hadi abi görünmüyor. Görünmedi ki. Şimdi şöyle.
Portalı bile saklıyorlar.
Nasıl?
Portalı bile saklıyorlar.
Saklıyorlar yok ya. Şey. Harita bilerek mi yapıyorlar bu haritada şey hiç kimse geçemesin diye.
Allah belanı ya. Bu şerefsiz.
Ya suyu göstermiyorlar ki.
Bizi 3
Abi suyu görmüyorum da sizi bir de suyu görmüyorum ki.
Bak şimdi. Hadi bak.
Arkadaşlar görüyorsunuz ya, görünmüyor, kasmıyor da. Kasıyor böyle söyleyeyim.
Hadi hadi. Hadi.
Blocks MC pişmanlıktır ya. Ben bir de bu servere girmeyeceğim. Play Infinite Game'de oynayacağım ben. Blocks MC pişmanlık.
Hadi.
Buranın bir tane Egg Wars var. İşte başka hiç iyi bir oyunu yok arkadaşlar. Bu haritanın, yani bu Blocks MC'nin ve 4'ü de rahat bir şekilde geçtik. Şimdi 5'e gidiyorum Ferit.
Of, bizde 3 biz oynamış. Oha, bizde oyun kurtardı. Yuh.
Bizde yok, hala bir dakika var. Hadi, hadi ikinci olabilirim ve ikinciyim.
Oluyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi videoda ikinci oldum ben. Ferit videoda ikinci oldum ve I work Azad dın dırın dın dın dırın dın. Arkadaşlar birinci oldum. Adam yok. Sen adamsın. Adamsın sen.
Oyunumuz bitti mi?
Yok lan, ben ikinci oldum da. Sen kaçıncı oldun abi?
Abi sen kaçtasın? 3'te yoksa 4'te?
Ben şimdi biliyorum ki hiç. Ama biliyorum.
Oğlum 1, 2, 3.
İkinciyim Ferit.
Yok. Sizin oyun. Ha tamam, 2 gelecek şimdi.
Biz bir dakika, hiçbir yere girme lan bensiz. Ferit ikinciyim, sen kaçıncı oldun dedin?
Oğlum girdim. Hiçbir şey.
Ha, ben sandım bir şey. Şimdi şuradan şöyle atlayalım. Abi ya çok kolay yerler, neden geçmiyorlar şuraya? Bak şimdi. Bakın arkadaşlar, şuradan ilerliyoruz. Bakın şuradan ilerliyoruz. Sonra dönüyoruz. Şöyle yapıyoruz yani. Çok zor bir yer değil yani. Aa, nasıl geçemiyorlar ya?
Az 6 açıldı, ben 6'da oynuyorum şu an.
Lan neden girdin?
Oğlum şaka şaka.
Hadi be, bit artık oyun ya. Kaç dakika kaldı? Aa, oyun bitti bitti. Şimdi bize bitti gibi bitti gibi. Tamam.
Oğlum hadi 2'ye gir, 2.
Lan neden be, ben de kazandım. Benim de şimdi.
2'ye gir.
Tamam bir dur bir dur, hala girmedik şeye. Gelmedik şeye.
Ben 2'deyim, hadi gir.
Neden ikiye girdin? Çık oradan çabuk.
Çıktım ben, çıktım. Ha.
Şimdi 4 ya da 5 gelecek.
Hangisine girelim?
Ne bileyim ya, biri gelir geliriz. Ben seni Yok lan, öyle şey olmuyor.
Sen 4'e ben 5'e.
4'e gir, 4'e.
Ha tamam girdim.
Ben de girdim. Tamam arkadaşlar, bu son gibi tamam.
Bir dakika. Oğlum bir dakika geliyor.
1 like gelir, 1 like diyorum ben. 10 like gelirse bu oyunun ikinci bölümü gelecek. Ne yapalım? Şurada parkur yapalım. Böyle. Hadi bakalım, oyun başlıyor. Hadi ya, 21 saniye neden bekliyorsun? Zaten 12 kişi olduk ya. Üf. Yapacak şey ne diyeyim ben. Hadi. Bu yine atarlıyım ha.
Ah. Tamam abi ben geldim.
Tamam.
Tam otururken saniyeler başladı. Hadi. Ne oluyor lan?
Bu kolay.
Kolay mı?
Desem yalan olur. Bu çok zor. Bunu söyleyeyim.
Arkama dön, bir arkama dönsene.
Bu çok zor. Gerçekten.
Hayır ya, çok basit.
Gel bak, bu bizim...
Gidin gidin kış kış kış.
Bilmiyor musun sen bu parkuru?
Oo.
Evet, ben geçtim.
Harbi mi lan?
Lan vallahi şu yandaki bloka değmek. Senin ben ne diyeyim ya?
Oo, tövbe tövbe.
Lan 20 kişi geçse, 10 kişi falan geçse de burayı rahat gidebilsem. Herkes çıkıyor karşıma, görmüyorum ki haritayı.
Oğlum şu camlar çok sorun.
Yok lan, çok kolay. Geçtim.
Tamam tamam. Oğlum harita açılmıyor la.
Ben geçtim biri. Şimdi 2 dedim.
Harbi mi lan?
2'deyim şimdi.
İki nasıl?
2 bir dakika, harita açılmadı. Tamam ki bilmiyorum, bu haritada sanırım oynamadım da. 2 vallahi harita açılmıyor ya. Neden böyle kasıyor ki oyun? Neden şey Serverde neden sorun var ki?
Oğlum.
İki de kolay da ben de suyu hala göremedim ki. Su görünmüyor.
Ben de ya.
Su görünmüyor.
Beni suyu görüyorum.
Su görünmüyor.
Tamam. Şimdi bak nasıl geçmiyorum.
Sen.
Arkadaşlar hadi.
Hadi.
Hadi. Geçemedim ya. Suyun yanındaki bloğa düşmek ne demek?
Hadi. Abi ya bu ne ya? Abi istemiyorum ya geçmek falan. Hadi.
Tövbe tövbe.
Her iki bayağı zor.
Hakikaten.
Evet. İkide misin?
Hayır lan. Oğlum birden yarım saat suyun yanındaki bloğa düşüyorum.
Ve ikiyi de... Abi valla o camı neden koyuyorsunuz oraya?
Ben biliyorum.
Şöyle.
Aa, tövbe tövbe. Hadi. Hadi. Biz de birinci belli. Aa tamam oğlum. En yerdeydik.
Abi ya birinci de belli oldu da ben.
Oğlum iki görmek Yes be geçtim.
Yine videomda ikinciliğim oldu, tamam. Bu iyi.
Koş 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 koş. Kafa. Bakayım ikiye bir bakayım. Abi ikide oynadık ya biz.
Yok yok orada değil. İki bayağı zor bir yer.
İki bayağı zor. Ben oynadım. Oyun bitti bir baktım öyle.
Gerçekten çok zor, biliyor musun ne? Şey camlarla kapatılmış ya. Bir iki tane cam var ama o camlar da çok zor bir yerde.
Evet biliyorum. Sakin ol Ferit. Sakin ol, sakin ol. Bir dakika. Abi.
O neydi lan?
<laughs> Oğlum ağzımı kapattım. Nefes alanda mikrofon da geldi. O yüzden.
Hı. Hadi ya, hadi ya, şuraya geçemedim gitti ya. Bu camları neden koyuyorsunuz oraya? Lan sus.
Oğlum bir git. Oğlum oynamıyorum lan. Bismillah. Oğlum çok kılınç gibi şeyler var ya, orada takılıyorum ya.
Çok sinir bozucu bir parkur. Ya ben yönümü değiştireceğim. Belki buradan gideriz. Abi yol buradanmış ya. Ama ya bu.
Harda?
Bak şuradan. Abi yanlış yere gittim. Bak şuradan. Bak ben izle bak.
Şuradan geliyor. Ne oğlum ne?
Abi
Oo bayağı bir.
Abi atla şuraya atla zibidi. Atlasana oraya ya. Abi oyun da bitmiyor ki ya, bitti.
Şimdi bir bak.
Vallahi Ferit gerçekten geçtim bak. Bak gerçekten bak.
Oo, ha lan oyun çok zor.
Gerçekten geçtim Ferit'e. Tamam o zaman arkaya gel Ferit, arkaya gel arkaya.
Oyunu bitiriyor, video bitiriyor mu?
Evet evet gel. Tamam arkadaşlar, dediğim gibi videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Takipte kalın, oyunsuz kalmayın.